Merhaba arkadaşlar. Stanley termosumuzun içine kaynar su dökmüştük arkadaşlar. Aradan tam 36 saat geçti arkadaşlar. 36 saat. Hatta şöyle göstereyim. Evet, saat 12 gösteriyor arkadaşlar. Gündüz 12. Bu da gündüz vakti olduğunu gösteriyor arkadaşlar bu görüntü. Evet arkadaşlar, 24 saat sonrasını test etmiştik. 24 saat sonra suyumuz gayet sıcaktı arkadaşlar. Yani çay bardağında arkadaşlar dururken çay bardağını tutmak imkansız gibiydi arkadaşlar. Çünkü elim yandı, çay bardağını bırakmak durumunda kaldım. Şimdi tekrar bakalım arkadaşlar. Suyumuzun sıcaklığı şu an nasıl? Aradan 36 saat geçti. Ürünün üzerinde 32 saat yazıyordu galiba. Bakalım 36 saat sonrası ne durumda, bir bakalım. Şurada hala sıcaklık hissediyorum arkadaşlar. Yani şu üst kısım biraz ısınıyor. Bilginiz olsun. Isıyı buna da biraz veriyor arkadaşlar. Arkadaşlar <clears throat> buharı hala sıcak. Bakın. Sıcaklığı elimde çok rahat hissedebiliyorum. Oo. <laughs> Ürün bayağı sıcak ya. Neyse şunu şöyle bir deneyelim. Arkadaşlar buhar çıkıyor, inanın. Ürünün üzerinden buhar çıkıyor. Evet, sıcak arkadaşlar. Yani şu an bardağı tutmaya çalışıyorum. Elimde bırakmamaya çalışıyorum. Sıcaklığından dolayı ve elim yanmaya başladı arkadaşlar. Yok. Tutamıyorum. Evet. Bir tadına bakacağım arkadaşlar. Yani çayı çok sıcak sevmeyenler için söyleyeyim arkadaşlar. Çok aşırı sıcak sevmeyenler için söyleyeyim. Yine çay içilebilecek bir sıcaklıkta arkadaşlar.
Evet. Arkadaşlar, Stanley termosumuz testi rahat bir şekilde geçti arkadaşlar. Kesinlikle tavsiye ediyorum. 36 saat geçti arkadaşlar ve suyumuz hala sıcak. Yani bu arada dökmek için tam açmanıza gerek yok kapağı. Bazı arkadaşlar kapağı tam açınca ısısını kaybettiğini düşünüyorlar. Doğru tabii arkadaşlar. Isı her bir dolduruşta arkadaşlar şunu tam açarsanız tabii ki ısı kaybı olacaktır, oluşacaktır arkadaşlar. Yalnız hepsini açmanıza gerek yok. Şöyle kapalıyken hatta şu kapağını göstereyim. Arkadaşlar şuralarda bakın açıklıklar var. Şurada var. Bir de şurada var arkadaşlar. Bu kapağı şuradan boşaltabilirsiniz. Deneyelim. Evet. Şunu ayarlayalım arkadaşlar. Bakın. Buhar çıkıyor arkadaşlar. Sudan hala buhar çıkıyor arkadaşlar. İlginç. 36 saat geçti arkadaşlar ya. Elime dökeyim arkadaşlar. Oo. Evet. Elimi yaktı. Arkadaşlar, ürünümüz testi başarıyla geçti. Ürün hakkında fazla söyleyecek bir şey yok. Kesinlikle 219 liraya almıştım arkadaşlar. Parasını sonuna kadar hak ediyor. Keşke her şey böyle kaliteli üretilse. Zaten ömürlük bir ürün arkadaşlar. Öyle diyorlar. Ömür boyu garantisi var. 15 sene sonra bile üründe bir problem olursa sizi yenisiyle değiştiriyorlar arkadaşlar. Eğer ısı kaybı oluşuyorsa tabi. Tekrar beni dinlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.